İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Tabii ki destekliyoruz. Niye desteklemeyelim?
Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na belki belki bir artı puan getirebilir diye düşünüyorum. Ama <laughs> yeterli değil. Yeterli değil. Bu zamana kadar yaptığı muhalefet arasında gözlemlediğim kadarıyla e, muhalefetini başarılı bulamadım. İlk defa başarılı bulduğum noktası bu oldu.
Ya bir buçuk milyon, iki milyon insan gittiğine göre demek ki sözüne itibar edilmiştir ki gitmişlerdir yani.
Aslında bu parti meselesi değil. Adalet için e, yürüdü Kılıçdaroğlu. Kendisi de zaten e, açıklamalarında belirtti, bu parti meselesi değil. Hatta Maltepe mitinginde dedi ki C H P bayrağı kesinlikle getirmeyin. Sadece Türk bayrakları olsun ve adalet şeyleri olsun. E, bence çok başarılı buldum ben. E, mitingi de başarılı buldum. Bayağı da bir kalabalık. Face'ten falan takip ettim. Ben gitmedim ama inşallah e, adalet konusunda her şey istediğimiz gibi olur.
Yanlış. Yanlış.
Yanlış olan ne?
Yanlış görüyor yani. Bu adalete bütün insanlarımızı öldürür. Mahkemelere karşı oluyor. Ne olur yani?
Ya biz Kılıçdaroğlu'nu pek taraf hani şey yapmıyoruz. Olumsuz bakıyoruz yani hani.
Neden?
Beğenmiyoruz yani.
Yani bu tabii Kılıçdaroğlu'nun liderliğiyle gerçekleşen bir şey. İkincisi halkın artık adalet ve hukukun olmadığı yerde sokaklara inme çabasıdır. Çünkü takdir edersiniz ki bazı konularda artık gündem belli. Hak, hukuk, adalet diye yola çıktıkları bu anlamda e, halkla bütünleşmesi tabii ki bir liderin bence başarısıdır.
Tabii de biz zaten Kılıçdaroğlu'ndayız. Onlar tutuyoruz yani. C H P'nin adamıyız biz. Doğruyu söyleyek de öyle.
Teşekkürler.
İnşallah kazanır. İnşallah.
Tebrik ederiz şey Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle büyük başarı yaptığı için, yürüyüş yaptığı için.
Şimdi bu ülkede var ya, Kemal ilk defa var ya C H P bir başarı yakaladı. Ve ilk defa da Türkiye'de var ya adalet olarak bu kadar halk vardı. Ben kendim de katıldım bizzat o mitinge. Bak C H P'li olmadım halde mitinge katıldım ve saygı duydum. Ama bu ülkede sadece adaletle olan şey değil bu. Bu normal ülkede var ya, ne zaman Kürt problemi çözülürse, Alevi problemi çözülürse o zaman adalet bu ülkede olur. Bu kadarını söyleyeyim ben.
Boş insan çok olduğu için ben öyle diyeyim.
Milyonlarca insan toplandı oraya. Hepsi boş, mu oldu?
boş Ya vallahi birçoğu da gösteriş için gidiyor. Öyle olsaydı bizim işin açıkçası söyleyeyim AK Parti almazdı o zaman. Niye aldı?
Yani başarısıdır, o kadar insanı bir araya topladıysa tabii ki başarısıdır yani.
Yani.
Yani başarısı mı?
Aynen.
Hayır, hiçbir başarısı yok. İzmir'den otobüslerle eleman getirdiklerini söylüyorlar. Haberlerden izliyoruz. Ee, AK Parti'nin mitingini göstermiş milletvekilleri. Haberlerde izledim az önce. Silmişler. Yani başarılı değil yani. Çünkü başarısını hiç görmedik ki. Dikilmiş ağacı yok C H P'nin şu memlekette. Görmedim ben yani.
Hayır.
Neden?
Ben benim görüşüm o. Yani ben sevmiyorum. Yani Kılıçdaroğlu'nun yaptığı iş yani çocukça bir iş.
Türkiye'de biriken rahatsızlıkların yani bir patlama noktası diyebileceğimiz bir topyekün halkların, mazlumların, ezilenlerin, akademisyenlerin, milletvekillerinin yani bunun içeri atılması ve bunun birikimi sonucu oluşan bir patlama diyelim.
Evet, tebrik ediyorum onu gerçekten. Verdiği sözün arkasında durdu. İnşallah bir sonuca ulaşır.
Peki.
Temennim o.
Kemal Kılıçdaroğlu ne zaman başarılı oldu ki bunu başarılı olarak sayacağız? Bugüne kadar girdiği bütün seçimlerde maalesef ki hep aşağı düştü, hep aşağı düştü. Hani bunun ona bir artı katacağını sanmıyorum.
Dünkü kalabalık insanlar peki ne düşünüyorsunuz?
Yani bu partiler zaten böyle şeyler, yani bu bütün partiler için aynı. M H P'de, C H P'de, AK Parti'de bir yerde böyle bir şey yaptığı zaman onların alt kuruluşları, işte sivil toplum örgütleri buna destek veriyor. Yani ben o kalabalığın yani ona bir artı kattığını düşünmüyorum açıkçası.
Boşuna uğraşıyor.
Neden boşuna?
Boşuna uğraşıyor. Fazla yorum yapmak istemiyorum.
Zannetmiyorum, doğru bulmuyorum.
Neden?
Yani yollarda adalet aramak pek doğru değil. Adalet aranacak yerlerde var illaki. Yani her canı sıkılan sokağa çıkarsa bu memleketin hali ne olur?
Hayır.
Pek sanmıyorum.
Neden?
Öyle gerekiyor.
Benim için hiçbir şey değişikliği yok. Ben başarı diye bir şey olmaz.
Valla Kılıçdaroğlu'nun başarısı değil de şu anki mevcut hükümete karşı olan bütün cephelerin başarısı diyelim yani. Bir kişiye karşı bütün toplanmış kişiler. Ama yine de bir başarı yani.
Nedir ne bileyim ya, benim görüşüm memlekete köstek olmak.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Hiç yardımcı olmuyor ki.
Adalet için yürüdü vesaire.
Adalet için, adaletsizliği kim yapıyor? Hadi onu anlatın o zaman. Ne adaletsizliği var o zaman?
Geldiği parti Cumhuriyet'ten bu, bu zamana kadar bu memlekete ne yapmış onu bana gösterin. Ben o partiye oy vereceğim.
Dünkü mitingden bahsediyorum ben size.
Ben dünkü mitingde adam görmedim.
C H P tarihin en büyük mitingini dün Maltepe'de gerçekleştirdi.
Tamam.
Sizce...
Yürüyüşten sonra, adalet yürüyüşünden sonra haberimiz var. Bugün bugün gerçekleştirmiş olması lazım. Bugün değil mi? Dün
dün dün. Evet. Peki sizce bu Kılıçdaroğlu'nun bir başarısı mı?
Milyonlarca insanı topladı, binlerce insanı.
Ya şimdi Kılıçdaroğlu'nun yapmak istediğini kimse çözmüş değil yani. Şimdi böyle bir şey yok. Adalet adalet diyor. Kendisi adaletin ne olduğunun farkında değil. Bu kadar insanı mağdur ediliyor. Tamam, bizim e, bu halkın bir sürü yanlışları olabilir şu anki mevcut şeyin, ama Kılıçdaroğlu'nun yani gerçek savunması gereken şeylerin arkasına düşmüyor. Bir takım e, üst akılların peşinden giderek en sonunda gitti yürüyüş yaptı. Yani terör örgütleriyle işbirliği yapıyor. Yani bu kadar böyle basit bir parti e, muhalefet olamaz. Keşke düzgün bir muhalefet olsa da gerçekten elle tutulur, gözle görülür işler yapsa. Yani o da bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. on beş Temmuz gel- geliyor bakın, seneyi devriyesi. Orada ne faaliyetler yapmış, ne, ne neler yapmış. Ya bir sene geçti üstünden, e, yakın zamanda böyle bir yürüyüş yapıyor. Keşke gerçekten insanların haklarını savunabilse, gerçekten işler yapabilse de yani biz üzülüyoruz yani.
Bence başarısı değildir.
Neden?
Yani ben inanmıyorum ki vatanını milletini sevsin. Sadece Türkiye'yi karıştırmak için bir olay, başka bir şey değil.
Bence değil.
Neden?
Ülkeyi bölmeye götürüyor, başka bir şey değil.
Düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Başarısı değildir.
Neden?
Daha aktif olması lazım. Yeterli değil.
Ne gibi bir aktiflik mesela?
Demokrasi olarak daha aktif olacak. Daha e, diri politika yapacak. Siyaset yapacak. Belki A K P'ye karşı bir başarı elde edebilir.
Kesinlikle çok büyük bir başarı. Yani bu kadar başarı herkesi şaşırttı. Kendisi bile belki şaşırmıştır. Gurur duyduk, destekliyoruz, onurluyuz. Bu kadar. Biz de katıldık ayrıca.
Teşekkürler. Başarısı.
Valla Kılıçdaroğlu, biz zaten dış düşmanlarla yeterince uğraşıyoruz. Ya Kılıçdaroğlu'nunki boş iş yani. Bir kukla gibi bir şey yani. Yani dışarıdakiler bize yetiyor da fazla geliyor. Bir de içeridekilerden Tayyip kayla almıyor ama işte iş olsun diye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi kendine uğraşıyor yani, başka bir şey. Kukla, başka bir şey değil yani. Hı. Türk vatandaşı ama gavurlara karşı, dış düşmanlara karşı e, iş veriyor yani. Onlara iş çıkarıyor yani. Onların maşası yani. Bu yayınlanacak mı yani?
Yayınlanacak.
He, yayın... İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynısını düşünüyorum arkadaşa, katılıyorum. Ee, yani bunca kilometreyi kalkıp da yürümenin bir anlamı yok. Herkes adaleti de biliyor, gerçeği de biliyor. Gerçekler bugüne kadar yansıtılmıştır zaten. Çok şükür devletimiz de, adaletimiz de hepsi yerli yerinde oturmuştur. Hamdolsun, binlerce şükürler olsun.
Fuzuli bir uğraş. Ee, bugün milleti evinden, işinden, yurdundan ettiler. Yani ister istemez e, gelmek, ha, mağdur oldu, gelmek zorunda kaldı.
O kadar insan yolda mağdur oldu.
En azından partili partisiz bir amaç uğruna. Fakat belli bir amacı yok.
Bu bütün adaletsizliğe karşı koyan herkesin başarısıdır. Yani sadece bunu Kemal Kılıçdaroğlu'na e, şey yapmamak lazım, bağlamamak lazım ama onun öncülüğü, onun partisinin adı altında diğer sesini duyuramayan insanların onunla e, birlik olup yürümesinden. Yani bu sadece C H P'ye değil, Türkiye'deki bütün halka adaletsizliğine karşı yapılmış bir gösteriydi.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu'nun bir başarısı mıdır?
Değil. Ee, tamam, yapılan güzel bir şey, insanlara cesaret verdi. Ee, aslında ben şunu düşünüyorum bu konuda. İnsanlar bir lidere büyük bir hasret duyuyorlar. Aslında güzel bir lider olsa Türkiye'de çok şey yerinden oynayacak ve değişecek. Ama bu lider Kemal Kılıçdaroğlu değil. Bu C H P'nin bir başarısı değil. Geç kalınmış bir karar. C H P'nin bundan önce yapması gereken çok çok daha önemli şeyler vardı. Bu da güzel bir şey. Ee, bunun da yapılmasından memnunum. Ama ben bunu C H P'nin başarısı olarak görmüyorum. İnsanların çok büyük bir açlığı var. Bir şeylere tepki vermek, konuşmak adına ve bir şeyleri söylemek adına ve demokrasi talebi adına bunu fırsat bildiler ve arkasına e, takıldılar. Fakat C H P yapması gereken şeylerin bence hiçbirini yapmıyor. Eh Benişer böyle bir şey yaptı. Güzel, iyi yaptı. Ama bundan önce yapması gereken çok çok önemli şeyler vardı. Bir ana muhalefet partisi olarak Türkiye'nin bu noktaya gelmeden önce onun yapması gereken çok çok önemli şeyler vardı. C H P hiçbirini yapmadı. Bence Kemal Kılıçdaroğlu C H P'de olmaması gerekiyor. Bu benim fikrim.